Hoş geldiniz. Bugün Söke Değirmencilik Sanayi Halka Arzı hakkında konuşacağız. Halka arz tarihi 4-5-6 Ocak olarak belirlendi. Halka arz fiyat aralığı 7.50, dağıtım yöntemi oransal. Burada 77,5 milyonluk bir paydan söz konusu. Lot sayısı dağıtılacak. Arz büyüklüğü yarım milyarlık bir arz büyüklüğüne sahip. Yani küçük ve orta seviyede bir tahta, kaldırılabilecek bir tahta olduğunu söyleyebiliriz. Piyasa değeri defter değeri oranına baktığımızda 1,5 olarak çıkıyor. Burada %60 yurt içi bireysel, %30 yurt içi kurumsala ve %5 yurt dışı kurumsala bir dağıtım şeklinden söz edebiliriz. Fonun kullanım yerine baktığımızda %20-25'lik bir güneş enerji santrali yatırımından bahsediliyor. Bu Söke fabrikasındaki enerji giderlerini azaltmak için düşünülen bir yatırım. Daha sonra ilave ham madde ve mamul deposu kapasite artışı yatırımından bahsedilmiş. Unlu mamulleri tesisi, tesis makine ve cihaz yatırımı, işletme sermayesinin artırımı ve sektörün önde gelen şirketlerine finansal yatırımdan bahsediliyor. Evet, burada baktığımızda satmama taahhütü adı altında bir yıl ihraççı ve ortaklar arasında halka arz fiyatının altında satılmayacağına dair taahhütler verilmiş. 30 gün boyunca fiyat istikrarı uygulanacak ve halka arz, halka açıklık bir toplamda oranı %20.05'e ulaşıyor. Şirketin faaliyet alanı: şirket tahıl unu, glutensiz un, ekmek un karışımları, ev dışı tüketim noktaları için profesyonel ürünler, perakende firmaları ve endüstriyel müşteriler için özel markalı un ve puding üretimi ve satışından oluşmaktadır. Gördüğümüz gibi şirket temel olarak un üretmektedir. Ve baktığımızda ulusal zincir kanalı organize ve genelde Türkiye'de yaygın olarak mağazaları bulunan Migros, Metro, Carrefour, Tesco, A101, BİM ve Pehlivanoğlu gibi perakendecilerdir. Ayrıca %2'lik bir ihracat oranına da sahip. Baktığımızda dünyanın en büyük buğday üretim ve ihracat bölgelerinden Rusya, Ukrayna satında yaşanmakta olan savaşın buğday arzına ve fiyatlarına yansımakta olan etkileri sektör gündeminin sıcak konularındandır. Baktığımızda savaşa rağmen Türkiye'deki buğday ham maddesi kullanılan üretim sektörü oyuncuları önemli derecede olumsuz yönde etkilenmemektedir. Yani diyor ki burada Rusya ve Ukrayna çapındaki satındaki savaş dünya çapında bir ham madde krizine neden olsa da Türkiye'de biz bunu tedarik edebiliyoruz belirli bir seviyeye kadar. Fakat burada maliyetler değişebiliyor. Şirketin faaliyetleri döviz kurundaki dalgalanmalardan olumsuz etkilenmektedir. Hem yerli üretimin buğdayın hem ithal edilen buğdayın fiyatları döviz kurunun değişimlerinden etkilenebilmektedir. Üretimi satışını daha çok yurt içi yaptığından dolayı elinde dolar veya yabancı para pozisyonu durumundan söz etmek çok da mümkün olmayabiliyor. Ve bu şekillerde olumsuz döviz kuruna karşı da şirketin kaynakları ciddi seviyede eriyebilir. Bu şirket için bir dezavantaj. Şirket Ulusoy Un bağlı ortaklığıdır. İş bu izahname tarihi itibarıyla şirketin paylarının %100'üne Ulusoy Un sahiptir. Biliyorsunuz ki Ulusoy Un da zaten halka açık bir şirketti.
Baktığımızda dönem varlıklarının 2019'dan 2022'nin 6. ayına kadar yaklaşık 4 katına arttığını, duran varlıklarının aynı şekilde yaklaşık 3,5 katıyla arttığını, toplam varlıklarının ise 228 milyondan 800 milyona çıktığını, kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımızda 127 milyondan 376 milyona çıktığını ve bu kısa vadeli dönem varlıklarla, daha doğrusu kısa vadeli yükümlülüklerini oranladığımızda, yani cari oranına baktığımızda evet, şirket bir yıl içindeki varlıklarıyla yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Bunun dışında uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımızda 27 milyondan 43 milyona çıktığımızı ve toplam öz kaynaklarının da 73 milyondan 383 milyona çıktığını görebiliyoruz. Burada şirketin gerçekten büyüdüğü söz konusu, özellikle 2019'dan itibaren. Baktığımızda esas faaliyet karı da 16 milyonlardan 134 milyonlara çıkıyor ve bu şekilde şirket gerçekten karlı bir şirket ve fiyatına baktığımızda da daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Uluslararası Tahıl Konseyi'nin tahminlerine göre 2022-23 hasat döneminde dünya toplam tahıl ticaretinin 2021-22'ye göre %3.5 azalarak 409 milyon ton olması beklenmektedir. Dünya toplam tahıl ticaretinde gerçekleşmesi beklenen ilgili düşüşün ana sebebi Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Ukrayna'dan sevkiyatı gerçekleştirilmeyen ürünler olarak gösterilmektedir. TÜİK verilerine göre Türkiye'deki toplam tahıl hasılatı 2021-22 döneminde 31.9 milyon olarak ve buğday hasılatı ise 17.7 milyon olarak belirlenmiş. Fakat bu oranlar %15.7 tahıl hasılatı için ve 10.5'te buğday hasılatı için artarak şu anda gelişme göstermekte. Türkiye un pazarına baktığımızda ise 2021 yılı itibariyle World Bank verilerine göre Türkiye dünya un ihracatının %27'sini gerçekleştirmekte olup dünya ihracatında lider konumundadır. Aynı verilere göre Türkiye 2021 yılında 2.9 milyon ton un ihracatı gerçekleştirmiş ve bu ihracatın %43'lük kısmını Irak, Yemen ve Suriye'ye yapmıştır. Şimdi baktığımızda iklimsel şartlardan dolayı yerli buğday arzının dalgalandığı ve talebin karşılanmadığı dönemlerde şirket tedarikçileri aracılığıyla ithal buğday temin etmektedir. Buğday ithalatı çoğunlukla Rusya'dan yapılmaktadır. İthal buğday fiyatları değişken olup yerli buğday fiyatlarına göre daha düşük de olabilmektedir. Ham madde maliyeti toplam ürün maliyetinin %85-90'ını oluşturmakta ve burada en büyük buğday olarak gözükmekte ve buğday ithalatını da şu an gerçekleştirememesi konusundan dolayı şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi ve yerli tedarikçilerden, tüccarlardan un ihtiyacı sağlanmaktadır. Şu anda şirket ham maddeyi daha yüksek fiyatlara elde etmekte ve bu yüzden ürünlere son derece yüksek şekilde zamlar yapılmaktadır. Fakat Baktığımızda şirketin gelecek vizyonu için sektördeki çok büyük bir rekabetin olmasını karşılık şirketin sektördeki pozisyonu bu açığı telafi etmekte ve aynı zamanda da Rusya-Ukrayna savaşı gerginliğinin son bulması halinde de şirketin gerçekten ilerleyen dönemlerde atak yapması öngörülebilir. Fakat ne olursa olsun yabancı döviz kurunun çok aşağıda olması ve şirketin genelde yurt içi odaklı ticaret yapmasından ötürü de bu tarz durumlardan da yüksek oranda etkilenebilir. Yani bunların hepsi değerlendirilmeli gelecek pozisyon için. Şirket biraz halka arzından sonra durgunlaşmasını bekleyebiliriz. Daha sonra daha iyi çıkarımlar yapmaya çalışabiliriz. Şu an için arz kaldırılmaya elverişli, ucuz arz olarak gözüküyor. Evet, Söke arzını incelemeye çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.